Sen gelince aklıma tüm güzellikler yığılıverir önüme. Kurumuş dallar yaprağa durur, çiçeğe durur gönlümde. Kuşlar uçururum sevgin adına, yağmur serinliği dolar gönlüme. Dertlerime merhem olur sevgin, çobanıdır adın tüm güzelliklerin, gül kokusu siner nefesime. Göremedim gözlerini ama eminim ki seni sevmek kadar tatlı, seni bilmek kadar güzeldir. Göremedim tebessümünü ama eminim ki ayın ilk doğuşu kadar taze, sözlerin kadar yumuşaktır. Göremedim yüzünü, göremedim. Ama biliyorum ki bir avuç su kadar berraktır. Sen, sen hep sabahlar kadar tazesin. Sen eminsin. Gülebilmemin tek sebebi sensin. Sen, sen Muhammed'sin. Allah'ım. Yollarımda ışık, dallarımda yaprak sensin. Bil ki ayağına batan dikenin bir ucu hala yüreğimdedir. Sana atılan taşlar önce bana değer. Utanıyorum. Utanıyoruz. Adını koruyamadığımız ve seni savunamadığımız için. Başımız eğik geziyorsak, başımız eğik geziyorsak, sevginle dolu olmayan gözleri görmemek içindir. Utanıyoruz seni anlatamadığımız için. Yine diyorum, sen gelince aklıma tüm güzellikler yığılıverir gönlümde. Ah efendim, öyle çok derdim, Dertlere bölündü yüreğim. Seni bilmek tek tesellim. İstersen, istersen canımızı adınla oyalayalım. Zamana çiçek çiçek. İstersen müjdecisi olsun kanın baharların. Kan kızılı açsın nergizler baharda. Yüreğimiz sana feda olsun ya Resulullah. Canımız sana feda olsun ya Resulullah. Sesimiz sana feda olsun ya Resulallah. Türkiye'nin misafiri, Türkiye'nin misafiri. Misafir.